Herkese merhaba. Bugün mutfakta hem sağlıklı hem de çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Glutensiz ekmek. Glutensiz beslenme artık çok popüler. Çölyak hastaları için mecburiyet olan bu beslenme şekli birçok kişi tarafından sağlıklı yaşam için tercih ediliyor. Peki glutensiz ekmek yemek bize ne gibi faydalar sağlıyor? Mesela sindirimi kolaylaştırıyor ve şişkinlik hissini azaltıyor. Ayrıca daha çok enerji veriyor ve kan şekerini dengeliyor. Bağışıklık sistemimizi de güçlendiriyor ve daha sağlıklı bir yaşamı destekliyor. Siz de glutensiz beslenmeye dikkat ediyor veya ev yapımı ekmeklerden hoşlanıyorsanız bu tarif tam size göre. Hadi başlayalım. Glutensiz ekmeğimiz için gerekli olan malzemeler şunlar. 3 su bardağı glutensiz un karışımı, 1 paket 10 gram instant maya, 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 çay kaşığı tuz, 1 su bardağı ılık su, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ve 1 yemek kaşığı elma sirkesi. Gördüğünüz gibi malzemeler çok basit ve evinizde kolayca bulabileceğiniz şeyler. Un karışımı olarak hazır paketler kullanabilirsiniz. İsterseniz kendi karışımınızı da yapabilirsiniz. Önemli olan kullandığınız her şeyin taze ve kaliteli olması. Şimdi ekmeğimizi yapmaya geldi sıra. Önce büyük bir kapta glutensiz un karışımını, instant mayayı, toz şekeri ve tuzu güzelce karıştırıyoruz. Başka bir kapta ılık suyu, zeytinyağını ve elma sirkesini çırpıyoruz. Sıvı karışımı kuru malzemelerin olduğu kaba yavaş yavaş döküp tahta kaşıkla karıştırmaya başlıyoruz. Hamur bir araya gelmeye başlayınca elimizle 5-6 dakika yoğuruyoruz. Hamurun üzerini nemli bir bezle örtüp ılık bir yerde yaklaşık 1 saat mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamuru tekrar yoğurup yağladığımız ekmek kalıbına koyuyoruz. Üzerini tekrar nemli bezle örtüp yarım saat daha mayalanmaya bırakıyoruz. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında 40-45 dakika pişiriyoruz. Ekmeğimiz pişerken mutfağınıza çok güzel bir koku yayılacak. Ekmeğimiz pişince fırından alıp tel bir rafa ters çevirerek soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan ekmeğimizi dilimleyip afiyetle yiyebilirsiniz. Glutensiz ekmeğinizi oda sıcaklığında 2-3 gün, buzdolabında ise bir hafta kadar saklayabilirsiniz. Daha uzun süre saklamak için dilimleyip buzlukta dondurabilirsiniz. Umarım glutensiz ekmek tarifimi beğenirsiniz. Sağlıklı ve lezzetli günler.